Merhaba arkadaşlar, ben sizlere bugün Ali Kuşçu'nun hayatı hakkında bilgi vereceğim. Ali Kuşçu, 15. yüzyılda yaşamış olan önemli astronom ve matematik bilginidir. Gerçek adı Alaaddin Ali'dir. Babası Timur'un torunu olan Uluğ Bey'in doğacıbaşısıydı. Kuşçu lakabı buradan gelmektedir. Ali Kuşçu, Semerkant'ta doğmuş ve burada yetişmiştir. Burada bulunduğu sürede Uluğ Bey de dahil olmak üzere Kadızade-i Rumi ve Gıyasettin Cemşit el-Kaşi gibi bilim adamlarından astronomi ve matematik dersleri almıştır. Ali Kuşçu bir ara öğrenimini tamamlamak amacıyla Uluğ Bey'den habersiz Kirman'a gitmiş ve burada bulunduğu sürede Hal el Eşkal el Kamer adlı eserini yazmıştır ve bu risaleyi dönüşünde Uluğ Bey'e armağan etmiştir. Uluğ Bey de risaleyi okuduktan sonra Ali Kuşçu'yu tebrik etmiştir. Ali Kuşçu Semerkant'a döndükten sonra Semerkant Gözlemevi'nin başında bulunan Kadızade-i Rumi'nin ölümü üzerine gözlemevinin başına geçmiş ve Uluğ Bey zicinin tamamlanmasına yardımcı olmuştur. Fatih, Ali Kuşçu'ya İstanbul'da kalmasını ve medreselerde ders vermesini teklif etmiştir. Ve bu teklifin üzerine Ali Kuşçu Tebriz'e dönerek elçilik görevini tamamlamış ve İstanbul'a geri dönmüştür. Ve Ali Kuşçu Fatih tarafından görevlendirilen bir heyet tarafından sınırda karşılanmış ve ayrıca bir karşılama töreni yapılmıştır. Ali Kuşçu'yu karşılayanlar arasında dönemin uleması, İstanbul Kadısı, Hocazade-i Müslihiddin Mustafa ve çeşitli bilim adamları bulunmaktaydı. Ali Kuşçu İstanbul'a döndükten sonra kendisine 200 altın maaş bağlanmış ve Ayasofya müderris olarak atanmıştır. Ali Kuşçu Fatih Külliyesi programını hazırlamış ve matematik ve astronomi dersleri vermiştir. Ali Kuşçu İstanbul'un enlem ve boylamını ölçmüş, çeşitli güneş saatleri yapmıştır. Ve Ali Kuşçu'nun İstanbul'a gelişi önemlidir. Çünkü o döneme kadar astronomiyle uğraşan güçlü bir bilgin yoktu ve Ali Kuşçu Osmanlılar arasında astronomi bilimini yaymıştır. Ali Kuşçu'nun üç temel eseri bulunmaktadır. Bunlar Risale-i Fil Fethiye, Fetih Risalesi, Şerh-i Tici Uluğ Bey ve Risale-i Fil Muhammediye. Risale-i Fil Fethiye, Risale-i Fil Heye adlı eserin Arapçasıdır. Ali Kuşçu bu eserin sonuna gök cisimlerinin uzaklıkları ile ilgili bir bölüm ekleyerek Otlukbeli Zaferi'nin armağanı olarak Fatih Sultan Mehmet'e takdim etmiştir. Ve zaferin sonunda tamamlanacağı için Risale-i Fil Fethiye adını almıştır. Eserin açıklamalı ve ilaveli ilk tercümesi 1548 yılında Seyit Ali bin Hüseyin tarafından yapılmış ve Halep'te basılmıştır. Eser 3 bölümden oluşmakta. Birinci bölümünde gezegenlerin küreleri ve gezegenlerin hareketleri, ikinci bölümde yerin şekli ve yedi iklim, son bölümde ise yere ilişkin ölçümler ve gezegenlerin birbirine olan uzaklıkları yer almaktadır. İkinci eseri ise Şerh-i Tici Uluğ Bey'dir.
Bu ise Ali Kuşçu'nun astronomi ile ilgili en mühim eseridir ve Uluğ Bey Zicine dair yazdığı Farsça bir şerhtir. İçinde dönemin en yüksek matematik ve astronomi dersleri yer almaktadır ve eserin iki tane aslı bulunmaktadır. Bunlar İstanbul Rasathanesi Kütüphanesi'nde No 113'te ve ikincisi ise Ragıp Paşa Kütüphanesi'nde No 928'de kayıtlıdır. Son eseri ise Risale-i Fikri Muhammediye. Bu da Fatih'in adına yazdığı bir eserdir ve cebirden ve hesaptan bahsetmektedir. Fatih Sultan Mehmet de bu eseri Fetih Risalesi ile birlikte birleştirerek kendi özel kütüphanesine koymuştur. Ve eser Ayasofya Kütüphanesi No 2733'te yer almaktadır. Ve Ali Kuşçu 1474 yılında İstanbul'da vefat etmiştir. Eyüp Sultan Türbesi civarında defnedilmiştir. Ve Ali Kuşçu'nun en önemli öğrencileri kendi torunu olan Mirim Çelebi ve Molla Lütfi'dir.